Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sera, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün biz kırtasiye alışverişine gidiyoruz. Bu yüzden de Back to School kırtasiye alışverişim tarzı bir video çekmek istiyorum. Şimdi hazırlanıyorum. Ee, üstüme böyle yeşil bir tişört giydim. Bu tişörtü artık biliyorsunuzdur zaten. Altıma da bu şortumu giyineceğim. Capri diye geçiyor sanırım. Şimdi ben bunu giyinip geliyorum. Evet, giyindim geldim. Ay benim kahküllerim niye böyle McDonald's logosuna benziyor? Evet, ben giyindim geldim. Şu an nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Bu şekilde oldum. Şortum benim biraz bol olduğu için annem gelince kemer isteyeceğim. Bulamazsam artık yani yapacak bir şey yok. Böyle bol gezeceğim. Şimdi makyaj çantamı getirdim. Böyle. Ee, hafif bir şeyler yapacağız. Şu kapatıcıyı sürüyorum. Evet, dağıttım geldim ve bu kapatıcıyı gerçekten çok öneririm. Şimdi pudra geçeceğim. Bu arada sadece göz altımı kapattım. Bills'in pudrasını süreceğim. Bu neden çok kişi biliyordur artık. Mini süngerimle. Bu sünger arkadaşlar neler neler dağıtmadı yani. Maskara bile sürmüşlüğüm var bununla. Hani hani üstüne de lifter gloss süreceğim. Şimdi son olarak da allık süreceğim. Şimdi gözümü takıyorum sonunda. Evet. Dişlerimi falan uyandığımda fırçaladığım için oraları yani yeniden <laughs> fırçalamam video için. O yüzden şimdi annemin gelmesini bekliyorum. Sonra evden çıkacağım. Bir de küpe olarak şu kirazlı küpeler taktım. Çok hafifler, çok güzeller. Ama halka küpe takabilirim. Şimdi anlıyorum, şaşırdınız mı? Tabii ki hayır. Şimdi başka bir mağazaya geldik. Buradan da bir şeyler bakacağım. Annem kasada, onu bekliyoruz. Bir sürü şey aldım. Eve gidince hepsini göstereceğim. Evet, biz eve geldik ve şimdi size aldıklarımızı göstereceğim. Aslında şimdi yemek bir saat önce geldik. Ama o kadar yorgundum ki e, videoyu şimdi açabilme fırsatım oldu. O mağazadan bizim eve yol bir saat olduğu için aşırı derece yoruldum. O yüzden yani dinlendim falan. <laughs> Üstümü de değiştirdim. Şortumu daha doğrusu. Öyle şimdi e, aldıklarımızı göstermekle başlıyorum. Öncelikle söyleyeyim ki e, zaten takipçilerimin yüzde yetmiş beşi bunu biliyor. Ben Azerbaycanlıyım ve Azerbaycan'da yaşıyorum. Sadece kanal kitlemin yüzde elliden fazlası Türk olduğu için ve bir anket de yapmıştım. Videolarımı Türkçe mi, Azerbaycanca mı diye. Çoğu kişi Türkçe demişti ama Azerbaycanca diyenler de var tabii ki. Azerbaycanca diyenleri de kırmamak için bir tane bile olsa study videosu çekmek istiyorum. Yani ders çalışma videosu.
Ama şimdiden söyleyeyim ki yani e, linçleyenler olabilir. Çok normal. Linçlere açığım ama şimdiden söylemek istiyorum ki Azerbaycan dilini asla aşağılamıyorum. Hatta Azerbaycanlı olduğum için gurur duyuyorum. Sadece dediğim gibi siz seçtiniz Türkçe çekmemi. Bu yüzden de Türkçe çekiyorum. Kısacası demek istediğim kitaplarım falan Azerbaycanca yani. Neden Türkçe konuşuyorsun, Türkçe, Azerbaycan dilini sevmiyorsun tarzı şeyler diyenlere küçük bir şey söylemek istedim. Öncelikle test kitaplarımdan başlamak istiyorum. Ben bu sene dokuzuncu sınıfım ve dokuzuncu sınıflarında L G S gibi bir sınavı olduğu için bayağı bir test kitabı gerekiyordu. Bu yüzden hepsini aldım. Öncelikle böyle bir test kitabı aldım. Tek tek göstermeyeceğim. Tek tek göstereceğim de yani detaylı göstermeyeceğim. Hepsi öğretmenlerin istediği kitaplar. Sonra da bu. Bu şekilde bayağı bir kitap aldık. Zaten aldıklarımızın geneli kitap, test kitabı ve defterdi. Çünkü tabii ki istek olarak aldığım şeyler de var ama yine de e, genel olarak ihtiyacım olan şeyleri aldım. Bir dosya aldım. Bunu aslında okul için almadım. Böyle A dört boyutunda olduğu için benim de A dört boyutunda olan çizimlerim var. Çoğunu kaybediyorum. Bu yüzden böyle bir dosya aldım. Pembe, çok güzel. Bunun içine çizimlerimi dolduracağım. Sonra bu kadar ay, bu kadar defter aldık. Tabii ki bunların <laughs> hepsi benim değil. Aslında on beş tanesi falan benim en fazla. Ben sadece benim olanları göstereceğim. Bir saniye. Bunları da yine test kitaplarını gösterdiğim gibi çok detaylı göstermeden anlatacağım. Bu çok güzel ya. Aşırı beğendim bunu. Sonra e, bu. Böyle. Biraz erkek için aslında. Bunlar aralarında en sevdiklerimden. Bu şekilde üç tane çok güzeller ya. Aşırı beğendim bunları. Ben de güzel defterleri sevdiğim derslere ayırıyorum. Kötü defterleri de sevmediğim derslere ayırıyorum. Eminim sadece ben böyle değilimdir. Şöyle çoraplı defter aldım. Sarılıyorlar. Biri Damla, biri ben. <laughs> Böyle defter aldım. Bu ne bilmiyorum ya. Ağaç galiba. Neyse böyle bir defter aldım. Böyle bir defter aldım. En çok bunu beğendim. Çok güzel. Böyle bir defter aldım. Bu ahududu galiba. Böyle bir defter aldım. Bunu yine sevmediğim <laughs> derslerden birini yapacağım. Böyle kurs mu, etüt mü, özel ders mi bilmiyorum. Öyle. Bir tane de böyle bir defter aldım. Pembiş. Sonra böyle bir şey aldım. Bu eldiven. Elinizin şurasından geçiriyorsunuz ve çizim yaparken elinizde şuraları e, kalem şey olmuyor işte. Mesela kara kalem yaparken buram hep siyah oluyor benim ve tüm çizim mahvoluyor elimi koyup çizdiğim için. O yüzden böyle bir eldiven aldım. Bu da yine okul için değil ama ihtiyaç yani. Sonra klasik bunlardan aldık işte. Her okul istiyor diye biliyorum. Sonra annem böyle bir şey almış. Artık sabrı varsa bunları <laughs> boyamaya. Benim sabrım yetmez. Böyle bir şey.
Sonra böyle ıslak mendil şey aldık. Setli, set halinde mini ıslak mendiller aldık. Bunu Azerbaycan'dan almadık. File Market'ten aldık Türkiye'deyken. Ama yine de göstermek istedim yani. Hiçbir videomda göstermemiştim ve bu da okul için. Sonra annem böyle bir şey almış. Masasına mı ne koyacakmış. Sonra annem bir tane de böyle bir ıslak mendil almış. Böyle bir mum aldım. Ee, moral <laughs> versin diye ders çalışırken. Ama vanilya kokuyor. Daha sonra şöyle iki tane silgi aldık. Bunu kardeşim aldı. Benim silgim bayağı set halinde almıştım mister D'den. Ama bu da işte böyle. Ben de kendime yine çizim için böyle bir silgi aldım. Bu silgiden uzun zamandır arıyordum. Siz de bulursanız almanızı kesinlikle öneriyorum. Çünkü çok güzel siliyor ve en ince ayrıntılara kadar şöyle silebiliyorsunuz. Çok güzel. Sonra annem böyle bir sürü kalemler aldı. Kendisi de öğretmen olduğu için onun da ihtiyacı oluyor. Bu yüzden bayağı bir aldık yani. Bunların hepsini detaylıca göstermeyeceğim. Çünkü klasik kalemler işte. Ama kendime süslü kalemler aldım. Onları göstereceğim. Öncelikle böyle iki tane işaretleme kalemi aldım. Biri mor, diğeri de lila aslında. Daha koyu mor da vardı ama ben lila aldım. Diğeri de mavi. Bunları orada denedim. O kadar güzel yazıyorlar ki. Böyle iki tane işaretleme kalemi. Bunlar benim üç yıldır en sevdiğim kalemler gerçekten. Mavisi benim değil, Leon'un. Bu ikisi benim. Mor ve pembe aldım yine. Çok güzeller ya. Daha sonra iki tane böyle, ben bir tane almıştım. Leon gitti bunu aldı. Leon, Sanrio Ducks'ı ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. Neyse, iki tane böyle Ducks aldık. Ben uçlu kalem daha çok kullanıyorum ama yine de yedek olsun diye e, kurşun kalemler de aldık. Bunları da göstereyim. Bu ikisi Leon'un, ikisi de aynı zaten. Mavi. Bunlar da benim koyu yeşil ve mor. Bu iki rengi de çok seviyorum. Daha sonra şöyle kırmızı bir kalem aldım. Sonra şu kalemden aldım. Bunun içindekilerin astronot olduğunu <laughs> daha yeni fark ediyorum. Neyse, şöyle silgili kalem böyle yazıyor. Tombili kalem işte böyle. Daha sonra şöyle iki tane yine silgili kalem aldım. Silgileri burada. Bir, bir ne ya? <laughs> Konuşamıyorum. Bu böyle stitchli. Bu da süt içen tavşanlı. Bunun rengini çok sevdim bu arada. Fıstık yeşili galiba. Bu da mavi işte böyle kalemler. Son olarak ve son olarak da böyle bir siyah kalem aldım. Son değilmiş pardon. E, poşete bunu da buldum. Bunu da annem kardeşim için almış, oyun hamuru. Göstermeye gerek var mı bilemedim ama. Kırtasiyeden aldıklarım bu kadardı ama okul alışverişim tam olarak tamamlanmadı. Çünkü mavi bir tane tişört almam lazım. Ben okulun kendi formasını giymek istemiyorum. Ama mavi başka bir tişört giymeye izin veriyorlar yani. O yüzden mavi bir tane tişört alacağım. Sonra e, çanta sipariş ettim. O gelince onda e, çanta hazırlayan videosu çekeceğim. Okul çantamı hazırlayanın. Shorts olarak. Orada görürsünüz zaten. E, bir de suluk istiyordum, termos gibi. Ama benim istediğim suluk o mağazada bitmişti. Başka yerde bulamazsam başka modelini almak zorundayım. Hatta şuraya bir yere fotoğrafını koyarım, hangi model istediğimi. Öyle. E, videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.